Herkese merhaba arkadaşlar. Uzunca bir süredir Katina destesini konuşturmuyordum. Bugün sizlere aşk açılımı, Katina destesiye bir aşk açılımı gerçekleştireceğim. Katina destesini çok sevdiğim için kullanıyorum ve Katina'yı e, sizlere de iyi geleceği için kolektifi açılım olarak yapıyorum. Özelde hiç kimseye yapmıyorum. Çünkü Katina bir tarot, bir astroloji gibi değil. Katina bir fal yöntemi biliyorsunuz. Ve o yüzden ücretli olarak hiçbir şekilde kişiye özel böyle bir açılım gerçekleştirmediğimi bildirmek isterim. Ama Katina destesinin bende yeri farklıdır. Çok severim, enerjisi çok farklıdır. Her zaman okuyamam. Bana böyle bir enerji geldiği zaman Katina destesini açmak ve okumak isterim. Şimdi de öyle bir enerji içerisindeyim. Sizlere de inşallah kendinizi bulabileceğiniz bir açılım olur diyorum. Öyleyse Katina destesi açılımıma başlıyorum. Bakalım aşk açılımında, bu aşk söyleminde kadın karakter olarak siz neredesiniz? Siz hangisisiniz? Bakalım ne çıkacak? Kartlar tersinizde kalmış olabilir ama ben tek tek düz olarak göstereceğim size. Evet, kadın karakteri şöyle alıyorum. Bakalım Katina destesinde siz erkek karakter olarak hangisisiniz? Bütün enerjimi buna yüklüyorum ve erkek karakteri de seçiyorum. Bakalım, ben ayrı ayrı tutuyorum. Evet, şöyle. Bakalım bize yol gösterecek ilişkimizin ortak kartları atlardan alalım. Evet, ruh kartlarından da bir tanesini şöyle alalım. Bu ilişkinin elementi nedir? Onu da bir öğrenelim. Çok güzel enerjiler var bugün. Ve bakalım. Kadının hayatında neler olmuş, neler oluyor, İlişkiyle alakalı neler olabilir? Kadının hayatında neler olmuş? Şöyle alalım. Neler oluyor? Neler olabilir bu ilişkide, bu aşkta neler olabilir? Şöyle erkeği de şöyle alalım. Evet, yine karıştırmak geldi içimden. Bir karıştırayım. Ben kartları seçip aslında başlıyordum yayına ama kartları bizimle seç bundan sonraki destede dediğiniz için sizinle birlikte seçiyorum. İnandırıcı olmuyormuş. Bazı arkadaşlar öyle söylediler. Halbuki yine böyle seçiyordum ama e, zaman kaybı olmasın diye. Erkeğin hayatında neler oluyor? Ve bakalım bu ilişkide ne düşünüyor erkek, ne yapar? Pekala. Kadın karakterimizi şimdi hemen açıyorum.
Palsadra ve Turan karakteri. Şimdi arkadaşlar, Turan bize ne söyler? Turan karakteri aslında sert, makul, e, sert gibi görünebilir ama uzlaşmacı bir karakterdir bu. Makul bir karakterdir. Uzlaşır. Serttir ama makul bir karakterdir. Yani uzlaşabilir bir karakterdir. Eğer bayan dinleyiciler varsa karşınızdaki kişi, ilişkideki kişi böyle birisi. Yani sert görünür, mizacı serttir, belki soğuk durabilir ama uzlaşmacıdır. Bakın sevi, sever, aşık olur, uzlaşmacıdır. Onun içerisindeki, onun içindeki minnoşu siz bilemezsiniz. Çok aşık olursa ortaya çıkartabilirsiniz diyor. Palsadra bize ne söylüyor? Zor bir kadındır Palsadra. E, kavga ve kaos. Belki çok şeyden memnun olmaz. Mutsuzdur. Bakın onu mutlu etmek çok zordur. Hani burada da şunu anlayabiliriz. Kadın karakter biraz daha zor bir karakter. Kadın aslında mutsuz. Kadın kendini kaosta hissediyor. Zor bir karakter diyebiliriz kadın için. Bakalım bu ilişkide kadın memnun etmek zor. Turan ve Parsadra yan yana gelmiş. Aslında Turan'ın da zor bir tarafı var. Zor bir tarafı nedir onun? Zor tarafı sert görünmesi. Ee, onun hiçbir zaman sevemeyeceğini, onun aşık olamayacağını düşünürsünüz. Uzlaşmacı olmayacağını düşünürsünüz ama tam tersine aslında içinde uzlaşmacı bir karakter vardır. Şimdi Parsadra da her zaman memnun ve mutlu olmaz. E, kaoslar içinde hisseder ve sizi de gerçekten bu strese sürükler. Belki bu anlamda kadın karakter de buna dikkat etmelidir. Bakalım bu ilişkiyle alakalı olarak kadın karakter neler yaşamış? Aslında kadın karakter bir boşluğun içerisinde başlamış bakın. Hani hayat boşluktan yakalar diyoruz ya. Bir boşluğun içerisinde ben bu ilişkiye başladım. Bir boşluktaydım, başladım ve bir boşluktayken iletişime geçtim diyor. Memnun değil hayatından. Erkek karakteri açtığımızda anne enerjisiyle hareket eden, anne enerjisiyle bir şeyler yapan birinden bahsediyor. Aslında bu karakterin güvenilir kalesi eşi değil veya güvenilir kalesi sevgilisi değil, annesi. Anne karakterinin çok baskın olduğunu söylüyor erkekte de. Kadında ise bir boşluktayken başladığını ve bunları fark edemediğini söylemekte, ifade etmekte. Aslında erkek güvenilir, güven veren, güven veren bir tarafı da kadını kendisine çekmiş olabilir. Onun güvenilir, onun kale gibi durması, ona sığınması kadının ona güven vermiş, onu bu anlamda rahatlatmış olabilir. Öylelikle başlamış olabilir bu iş. Peki şu anda neler oluyor hayatında? Ya kadın açıkçası biraz akışa teslim olmuş, akışa teslim olmak istiyor ve bir yol arayışında tamamen kendini rahat bırakmak, yeni bir yol arayışına girmek istiyor. Ya kadın bir şeyleri sonuçlandırmak istiyor, bir yol arayışına girmek istiyor. Artık silip süpürmek istiyor hayatından bu Kötü düşünceleri, hayatındaki bu olumsuzlukları yok etmek istiyor. Kadın bir hayli sıkılmış. Yani Parsadra bir hayli sıkkın görünüyor arkadaşlar burada. Şu an erkek ne yapıyor bakalım? Evet, yelkenli ve nehir. Aslında onu biraz dinlerseniz, biraz onu anlamaya çalışırsanız, biraz ona zaman verirseniz, bakın alyans. Evlilik yolunda ilerleyebilirsiniz ama onun şartlarını iyi göz önünde tutmanız lazım. Siz hoşlanamayabilirsiniz diyorum ya, onun güvenilir kalesi birinci boyutta annesi. Anne karakteri onun için çok önemli. Kadın onun için çok önemli. E, bu durumda biraz aksi düşebilirsiniz ama ona zaman verirseniz, siz bir yelkenliğe binip açılmak isterken o da bir nehiri izlemek istiyor kenardan. O daha yavaş gidiyor. Siz ona bu anlamda biraz zaman verir, biraz sakin düşünürseniz belki de bir şeyler yoluna girecek dedi. Peki bundan sonraki süreçte ne olur? Bakın, ben burada kadın karakteri ya da bu kime uyuyorsa o alsın kabul etsin. Biraz bu ilişkiden çıkacak gibi görüyorum. Yeni bir kapı, yeni bir girişim, yeni bir hayat istiyor ısrarla ve boşlukta hissediyor kendini. Yetmiyor. Erkeğin onunla ilgilenmesi ona yetmiyor. Kendini boşlukta hissederken görüyorum ve bu işi kesip atmak ve bu işle ilgili bitiş kararı almak istediğini görmekteyim. Erkek ise bakın buna saygı duyabilir. Onu çok sıkıştırırsanız bu anlamda, derseniz ki bu böyle olmuyor, işte bitsin, bu böyle olmuyor, şöyle olsun, böyle olsun derseniz bitiş kararı alabilir arkadaşlar. Yani burada bitirebilir, gidebilir. Tamam, senin dediğin olsun diyebilir. Anlatabiliyor muyum? Tamam, senin dediğin olsun diyebilir. O yüzden eğer bu ilişkide kalmak, eğer bu kişiyle olmak istiyorsanız geçim yapmaya gönlünüz olması lazım. Anne karakteri de sonradan değişebilir bakın. Kötü karakterle başlayan anne, sizi bunaltan anne iyi bir karaktere doğru dönüşebilir diyor. Bir ev, bir ev kurabilirsiniz. Ama eğer bu tavrınızda, bu memnuniyetsiz tavrınızda, bu boşluktayım, benimle daha çok ilgilen, ben yeni bir yol arayacağım vesaire tavrınızdan çıkmazsanız mezar, bitiş, bitişe doğru gidebilirsiniz, bitirebilirsiniz bu ilişkiyi diyor sevgili arkadaşlar. Ve bu ilişkinin elementi e, abanos. Yani abanos ne diyor bize? Üzüntü var, gözyaşı var, öfke var. Gözyaşı, öfke, üzüntü, bir kaos var bu ilişkide. Bence kaosu daha çok sanki kadın mı yaratıyor acaba? Belki erkek bunu tetikliyordur. Bakın ona sözüm yok ama daha yavaş gidin. Daha sabırlı gidin lütfen. Bakın Abanos bize şunu söylemek istiyor. Üzüntün var, gözyaşın var ama öfken de var. Yani gerginsin diyor. Stresin de var diyor. Lütfen diyor bundan kurtul.
Ariman bu ilişkinin ruhu. Ariman ne söylüyor bize? Tensel çekim gücünüz var, cinsel çekim gücünüz var, tutkunuz var, sevginiz var, aşkınız var. Aşk, sevgi, öfke, nefret, yani aslında gerçek aşkta bunlar olur biliyor musunuz? Gerçek aşkta tuzu biberidir böyle tatsızlıklar. O yüzden sizin biraz daha bir şeyleri alttan alırsanız ve sabır gösterirseniz iyiye doğru gideceğinizi bana düşündürdü. İyiye doğru gideceğinizi düşünmekteyim. Neden? Elimdeki bu kartta aynı şeyi söylüyor. Yani ilişkinin ortak kartı Zara. Güzel günler ve ferahlık. Güzel günler ve ferahlık seninle birlikte. Güzel günler ve ferahlık yakındır diyor. Ama kadını uyarıyor. Lütfen sabır, lütfen sabrın sonundaki selameti gör diyor. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir sonraki Katina açılımında tekrar keyifle görüşmek üzere. İyi günler.